Edeceğiz genç olduğumuz zaman. Deminki olay bak. Buna değebileceğini anlarsak tekerimizi düzlüyoruz. Şimdi değmedi ama tekerini bir düzle Hazal. Ha, tamam, azıcık git, teker ondan kurtulmuş kabul edelim. Geçti aslında da geçmemiş kabul et. Bitti bak, teker ondan kurtuldu. Şimdi kır sağa sonuna kadar. O, bu tarafa gireceğiz değil mi Hazal? Gireceğin tarafa kıracağım. Bak bak bana bak. Şu tarafa gireceğiz, sağa. Heh, önümüzü kurtarıyor. Burayı da kurtardı kesin. Sola bakıyoruz artık, sol aynaya. Yürü Hazal. Birinci dubayı kurtarıyor. Bak yanımızda görünüyor aynadan. İkinci dubayı kurtardı. Üçüncü dubayı kurtardı. Yürü. Dördüncüyü de kurtarsın. Yavaş dur. Kurtardı bak, üst aynadan belli, ben görüyorum. Düz de kaldık. Tekerimizi düzlüyoruz. Şimdi içe ikinci dubayla bir olana kadar giriyoruz. Yürü Hazal. Aynamız ikinci dubayla bir oldu. Durduk. Bitti parkımız. Tamam, şimdi çıkış için Hazal vitesimizi düze alacağız. Şu aynayla şu duba bir olana kadar sağdaki oldu bak. Sağa kırıyoruz, ondan sonra gittik. Şu ikisi bir olana kadar öne geldik. Aynayla duba senin bakış açına birmiş gibi olunca, hizalı olunca sağa kırdık. Şuna değecekse duracağız değil mi? Geriye alacağız. Gerek yok, kurtardı. Aracımız küçük zaten. Topla sola devam et. Tamam, inşallah.